Allah. O zaman sevgili YouTube, sevgili Twitch, kaldığımız yerden Hollow Knight'a devam ediyoruz. Efendim uzun bir süredir video gelmiyordu. Farkındayım mı? Hastayım. Hastalığı daha yeni yeni atlatıyorum. Yeni yeni iyileşiyorum. Sesim düzeliyor, öksürüğüm azalıyor falan fıstık feşmekan ve tekrardan işe adapte olmaya çalışıyorum. O yüzden birazcık yayınlarda aksamalar oluyor. Kusura bakmayın. Bakarsanız da gerçekten ayıp. Ayıp. Bakmayın. Yapmayalım. Vallahi. Devam edelim. En son burada bir tane hırt vardı. Şurada o gevüşek vardı. Tam şurada. Şimdi biz bunu dövemiyoruz bu lavuğu şu an. Döverim. Ama inat etmek istemiyorum. Yoruyor çünkü beni inat. O yüzden şimdi gideceğim oradan ruhlarımı alacağım. Ve başka bir yerlere gideceğim ya. Şu kristalize hüye oranın yukarılarına falan gideceğim. Bakacağız bakalım. Haydi let's go. Let's go, let's go, let's go. Ne yapıyordu bu? Böyle şeyler. Geldim. He. Ya bir de şu arkadaki eleman da beni geriyor ya. Lavuk. Gel hele gel. Şimdi 7005 7036. Oğlum bu da ağır lan. Baksana götü var. Devam etmeyelim. Yok yok. Yok yok yok. Ben size bırakmayacağım o işi. Devam etmeyelim. Bir gezelim gelelim arkadaşlar. Arena gibi mi? Vallahi arenaya gidiyoruz o zaman. Selamun aleyküm.
Minima.
Tekrardan hoş geldin savaşçı. Dövüşe katılmak için tahtın oraya geçme imzanı bırak.
Marita you.
Sonrasında kaderin eline almış olacaksın. Hayır. Ben oturacağım.
Dinlenme salonu nerede? Ben bir oturmak istiyordum.
Ubu, Barima.
Ha, okey. Okey. Buna şey yapınca direkt giriyor muyum? Oraya düşeyim, orada mı? Atlıyorum. Bence orada mı? Nasıl bence orada ya? Selamünaleyküm. Merhaba.
Serema.
Soluk fişek. Bu mükemmel yeri sen de bulabilmişsin. Yakında kapışacağım. Birazcık dinleneyim dedim. Pek az kişi gerçekten bana rakip olabilir umarım. Aradığım merhametsiz mücadeleyi bu arenada bulurum. Umarım bulursunuz. Salaksınız. Öleceksin sen.
Sarena.
Bu kabuğu korunma amaçlı kullandığımı mı sanıyorsun? Şimdiden uyarayım, bu kabuk aslında ölümcül sürpriz. Sürprizin ne olduğunu öğrenmemek için dua etmeye başla bence. Ben sürpriz sevmem.
Negenogi.
Hepsini ezeceğim. Sana gelince en ölümcül ve en iyi halimi göreceksin. Tamam. Ama ben kazanacağım. Tamam mı? Salak. Ağzını burnunu kıracağım, haberi yok. Ne yapıyorsunuz? Orada neler oluyor? Ay. Ay mı? Dinleneyim. Bunlar hep uyuyorlar, horluyorlar falan ya. Burada ne var? Anne. Anne. Yok. Haydi başlayalım o zaman. Let's go baby. Evet.
Ne oldu lan? Ben gidiyorum. Kendine iyi bak, tamam mı?
Opuro Junim.
İmzanı bıraktın. <laughs> Büyük kapımız açıldı. Gir bakalım. Arenaya adım at. Rakiplerini keserek zaferini kazan. Merhabalar. Ben dövüşmeye geldim. Kiminle dövüşeceğim? Burada olması gerekiyor. Ay çok... Merhaba. Nasılsınız? Ben arenaya geldim. Yanlış mı geldim? Neden konuşmuyorsunuz? Hepimiz kardeşiz. Bu kavga ne diye? Ben gidiyorum. Ben kiminle dövüşeceğim? Merhaba. Anne. Ay. Geldi gelmesin bana. Oo. Tamam, ben senin gibisilerini biliyorum. Bekle. Ağzına. Ne oluyor? Ne oluyor? Amanın. Gelsene. Salak.
Aa, dombiş. O ne? Beni yenemezsin ki böyle. Oo, atıyorsun. Atıyorsun ha. Allah dur. Dur. Dur, tüm elleme. Tüm ellemeyin. Ah. Acıdı. Ay. Eyvah. Hoppa. Eyvah. Aa. Bir daha. Aferin lan sana. Koca kafa. Uh-oh. Oo. Nasıl ya? Güzel, o öldü. Ah. <laughs> Anne. Eyvah.
Ben kazandım mı? Hayır. Lan dombiş dur. Allah. Sakiniz. Dur artık. Eyvah. <gasps> Oğlum bit artık ya. Anne.
Vay! Paranın çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Sağ olun. Tılsım çentiği. Shit. <clears throat> Oğlum o kadar kalabalıktı lan, what the hell. Ben onları dövdüm.
Nima.
Tekrardan hoş geldin savaşçı. <coughs> Katkı payını ödediğin takdirde Fatihler Dövüşü'ne katılabilirsin. İstemiyorum lan. İstiyor muyum? İstiyorum lan. Ananı avradını.
Oporo Jurim.
Tamamdır. <clears throat> Senin için yeni bir dövüş açacağım. Umarım muhteşem bir gösteri sunarsın. Sunarım lan. Ne bu? Hayır. Bir dinleneceğim. Önce bir dinleneceğim. Buradaki lavuğu ne zaman döveyim? Bir an savaş hiç bitmeyecek sandım bu arada ha. Buraya sonra geliriz. Höyü'ye gitmem lazım. Tamam, bir toz ağıza dönelim. Nereden dönüyorduk ya? Selamun aleyküm. Ne haber?
Akala em tono.
İhtiyar hala kafa ütülüyor. Abla bir şey satıyor musun?
<sighs> Bapanada.
Bapınada. Oo, nice, nice. Var mı başka bir şey?
<sighs> Bapanada.
Okay. Burada ne vardı? Bunun evi vardı. Takılma artık ananı. Oo tabi. O ne lan? Ne oldu lan?
Bir saniye. Bir saniyenizi rica edeceğim. Dayı ne yaptın? O ne lan?
Tivolem mas.
Demek ki topluluğumuza biri daha katıldı. Sana bir hediyem var savaşçı. Mağazanın sahibi olarak bunu ücretsiz olarak sunmanın kolay olmadığını bilmeliyim. Ancak yüce yine bilgini olarak becerilerini kabul etmeliyim. Kalan öğrencilerimin becerilerine hakim olabildin. Geleneğimize göre artık simgelerin de sahip olabileceksin.
Bama.
Gururla eskidi iğne ustası. Sen bunu elde eden son kişi olacaksın. İğne ustasının görkemi. Ne bu? Teşekkür ederim. Şu kılıcı da alabilir miyim?
Bama.
Gelirsin iğne ustası. Sana vereceğim bir şey kalmadı. En azından ücretsiz olarak değerli mallarım karşısında Geocuğunu almaktan çekinmeyeceğimi bilmeni isterim. Ben şunu da alabilir miyim?
Bama.
Okay. Kafayı yemiş. Pek iyi görmedim halini yani. İğne ustasının dal neydi? Sağlam beden. İğne ustasının tutkusunu, becerisini ve pişmanlıklarını barındırır. Takınan kişi iğne becerisini artırarak daha hızlı odaklanmasını ve gücünü salmasını sağlar. Oo, güzelmiş bu. Bunu takarım. Şu da iyiymiş. Saldırdığımızda kaçamıyor. Sabit kalıyor falan. Baksana çok hızlı. Ben bunu hareketli yapabiliyor muydum? Bro, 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 bro. Devam edelim. Ben buradan kristal neydi burası? Kristal bir şeylere gidiyorum. Kristal tepe. Let's go.
Nice. Kristal Tepe olayı burası. Tamam, aynı şeyleri yazmış. Aa, orada bir şey var. Kral putu. Nice. Bench burada. Aha da gittik. Bench'e gitmeyelim, hadi bakalım. Başlıyoruz beyler. Hadi bakalım. Sen kimsin lan? Sen niye öfkelisin oğlum? Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Ölmüşüm. Ya bu lavuk ateş ediyor. Evet sevgili YouTube, senin için <coughs> bir bölüm sonu yeterince tilt oldum. <coughs> Bir bölüm sonu. Bir sonraki bölüm neler olacak hep beraber göreceğiz. Burayı araştırmaya devam ediyoruz. Falan filan işte. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yok, ben oynamayacağım. Hayır!